Dersinizin içerisindeki mesajlar bölümünden öğrencilerle bir e-posta gibi mesajlaşma imkanınız bulunmaktadır. Öğrenciler size, siz öğrencilere mesaj atabilirsiniz. Gelen mesajlar gelen kutusunda, gönderilen mesajlar da gönderilen kutusunda, silinmişler silinmiş, taslaklar da taslak klasöründe saklanabilir. Eğer siz bir mesaj yazarsanız mesaj oluştur kısmına gelip gerekli alanları doldurmanız gerekiyor. Alıcıları seçmek için buraya tıklayınız diyor. İsterseniz burada belli bir rol sahibindekileri ya da tek tek kişileri ya da tüm katılımcıları seçerek e-postayı atabilirsiniz. Eğer bu e-postayı atarsanız ve bu e-postanın aynı zamanda kişilerin DEPİS üzerinde kayıtlı diğer e-posta adreslerine de bunun bir örneğini göndermek istiyorsanız bu mesajın kopyasını alıcıların e-posta adresine gönder seçeneğini tıklamanız gerekir. Konuya yazdığınız mesajın konusunu yazabilirsiniz. Aç mesaj kısmına mesajınızı yazabilirsiniz. Gene burada bir Word dosyası gibi düzenlemeler yapabilirsiniz. Arkasından öncelikli bir ön izleme yapıp kontrol edebilirsiniz nasıl yazdığınızı. Eğer bir düzeltme yapmanız gerekiyorsa geri butonuna basabilirsiniz. Eğer bir problem yoksa isterseniz taslağı kaydet diyerek daha sonra gönderebilirsiniz ya da gönder diyerek hemen öğrencilere bu mesajın gitmesini sağlayabilirsiniz. Gönderirseniz de gördüğünüz gibi ben burada mesajı gönderirken bu dersteki tüm katılımcılara göndermiştim. Dolayısıyla bana da gelmiş oldu. Gelen kutusuna baktığım zaman da mesajlar içerisinde bunu görebiliyorum. Size gelen mesajları tıkladığınızda içeriğine erişmiş olursunuz. Aynı zamanda eğer mesajları silmek isterseniz işaretleyip arkasından üstteki sil butonuna tıklayabilirsiniz, tıklayabilirsiniz. İsterseniz okundu diye işaretleyebilirsiniz. İsterseniz okunmadı diye işaretleyebilirsiniz. Ya da taşı diyerek farklı bir menüye, diğer başlıklara taşıma şansınız bulunmaktadır. Eğer burada daha fazla klasör olmasını istiyorsanız da yeni klasör diyerek burada bir arşiv mesela klasörü oluşturabilirsiniz. Bunun içerisinde de mesajlarınızı aktarabilirsiniz.